Ben geçteyim. Vallahi bir koydum mu Allah'ını bak. Bak atıyorum ha.
İn kaçırıyoruz.
Ne yapabilir ya?
Lan Max ne yapabilir abi? Mermi atamayan laf yapıyor, bilmiyorum.
Oğlum bunlar bak beni,
Winchester'dan değil misin lan?
Çıkarıyor bunlar beni ya.
Ya Winchester'dan değil misin? Konuşma şu an.
Üstüne sapıklık tur yapıp her an içimdeki şeytan karar verir. Keskin oldu harbiden başa bela.
Bir dakika, Winchester'dan sonra
İstanbul hala da tripte her an. Lafımın inan acısı derinde. Ana bacı yapan karısını verir. Sikeyim piyasa sizinle oynamam birlikte. Bu sözler sokaktan birikim, boşa tehdit yapan ağzını sikeyim.
Bas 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 bas.
Getirsin.
Az bas az bas.
O zaman dikemez kimler deli.
Tamam, o Arabadakini odak.
Bunlar hep telefon güzeli wow. Yarısı bonsai hastası dolu hep herkesin kasası wow.
Pit koy, pit koy. Tamam. Tam yedi, yedi, down, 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 down.
Seni bayar burada paparoz yarısı.
Tam içeri git, içeri git.
Anlatsam bile anlayamazsın. Samsun mafya bu kaldıramazsın. Her şeyi siktire tantana kesten silah değil balon patlatamazsın. Bomonti fitnesit Kadıköy piçi. Dostlarını satıp şerefine için. Bu sefer alnına red keys yazma. Götünüze imza bu psikoz geçir gidip de. İlla ki dis yapacaksın kaşar. Şahinler yüksekten uçar. Küçük yaşta sagodist değil bulandım tonlarca suça.
Bas.
Kimden aşağı.
Bir tane daha benden yedi.
Amcık metamfetamin içi bırak bu işleri. Seni bozar lavuk rap yapma kapat o çeneni.
Tam diğeri de down, diğeri de down, diğeri de down. Dön sağ sağ sağ.
Dolu mermi Şarjörleri doldur cepler taşıyor.
Tam full down, full down.
Beladayım sorma nerede yaşıyor. No
Ben zırh satan White Family'denim. Sık lan.
Uzak kaldık bak ya. Görüşeceğiz ve para açıyor. Tüh sana korkak korkak. Abisi ondan korkak. Çetesi korkar ronkat. elli beş tersten tokat. Atmışlar bir deliyi enine, gerisinin sesi yok kemen. Varsa yüreğin yap dediğini ya da benim sabrımı deneme. Anlatsam bile anlayamazsın çünkü görmedin kaldıramazsın. Tüm düşmanları kantara astım. Taşaklarım da ağır bastı. Var kırk bir kez maşallahımız. Asıl sınırları aşanlarız. Zindanlardan kaçanlarız. Gerçek hayatsın infazımız. İntiharınızın adı Şafak. Operasyonu
Hadi ne yapacaksın la o zaman amına koyayım sizi. Geleceksin lan. Ey bir anne daha üzmek istemiyoruz. Boy kilo muhabbeti de yapma. dokuz milim makaron mermisi, on sekiz milim ortalama altı nokta bir gram. Ayıktırayım dedim. Yapma kardeşim yapma.
Zırhlarıma bakar mısınız? Fare zehrine, aha! Vay orospu çocuğu. Banlasanıza şunu. Ee. Ne konuş, dinliyorum. Konuşmanı dinliyorum. Ne? O ne? O ne amına koyayım? Adam gibi derken yo. Yo öyle bir konuşamazsın. Bir dakika Winchester, bir dakika Winchester Family ile şey savaştayım. Hepsi de uyuyor. Sıktım bir dakika. Bir dakika bir, bir dinle, bir dinle, sıra sıra bir dinle. Bak sıktığımız herkes uyuyor. Polisler bile ona düşman olmuş. Tamam mı? Polisler bile düşman olmuş. Ay soyunu getir. İş, işbirlik değil amına koyayım.
Gidiyorsunuz polise sıkıyorsunuz, polis sıkar. Oo, al anasını sikeyim atanı. Tamam mı, al. Al. Ananı sikeyim hadi. Heh, sövüyorum, var mı? Gel. Soyum ananı bacını sikeyim. Götünden sikeyim. Amına koydumun evladı. Aa, bir de en alta koymuş silahı. Amına koydumun evladı. O, bulamayacağım mı sandın? Anasını sikeyim çocuğu. Eee ee. Allah Allah, kim yaptı acaba ya? Estağfurullah dayım ya, estağfurullah.
Merhaba, ben Doğakus. Bu şehirde P D de illegalleri de yiyen kişi. Şehirde birkaç tane beyni yetse yetersiz, kendini bir şey sanan tipler var. Onlara öncelikle tek dediğim bir şey var. Ekibiniz çok güçlü zannediyorsanız gelin bizim malikaneye temizlikçi olarak alalım sizi. Ben sıçayım, siz temizleyin. Bir sike yaradıklarınız yok zaten. Bana ve aileme laf gelirse sizi yerim, yedum, yemeye de devam ederim. Siktim. Şimdi abime geçiyorum. Sendeyiz abi.
Ya oğlum piyasaya bir bakıyorum da dengimiz yok. Ne yapacağız?
Yiyeceğiz. Yemeğe de devam edeceğiz.
Piyasanın amına koyayım.
Yedim.
Arkada Yasin abimiz var. Yakışıklı, bu şehrin tek sahibidir. Abi sendeyiz.
Şehrin de illegalin de sahibi olacağım.
Abi bu yeni yetmeliye söylemek istediğim bir şey var mı?
Yeni yetmelerin hepsinin anasını götten zum zumlayayım. Gelsinler.
Gelsin yeriz değil mi abi hepsini?
Yedim.
Hepsinin
Yeriz yeriz.
Bir de şu sahada tanımadığım ama bizden olan biri var.
anasını yiyeceğim ben.
Ben mi?
Sen kim? He tanıyorum tamam.
He.
Kimsin sen?
He.
Senin söyleyeceğin bir şey var mı?
Ben. Ben George Jackson. Beni bilen bilir, bilmeyen bilmez. Tamam mı? Rusların hepsi karımdır. Hepsine boydan boy bir seksen üç.
Patron senin arabayı alıyorum.
Tamam mı? İçine alamayan da dışını yesin. Bu kadar söylüyorum. Öyle laf atmalarla olmuyor.
White Family olarak sizi yemeye devam ediyoruz. Görüşürüz.
Yedum. Yerum.
Yeduk.
Sikerum.
Hashtag yedum birader.
Yedim.